Dünyada ölüm diye bir gerçek varken, sevdiğiniz kişinin hala nefes aldığına dua edin. Akşam annenizin kapıyı açmasına şükredin. Kıymet bilin, sevin. Severken incitmeyin. Kibir yapıp gitmesine izin vermeyin. Gün gelir, öyle kayıp gider ki o eller avuçlarınızdan. Feleğiniz şaşar, dünyanız durur. Derler ki hayat devam ediyor. Ama öyle kolay olmaz. Önce gülüşünüz kaybolur, sonra neşeniz. Siz siz olun. Şu boş hayatta hiçbir şey için karalar bağlamayın. Özlemekten, ciğeriniz solmadan soluğu yanında alın. Sarılın. Teni hala sıcakken sarılın.